Hayırlı günler arkadaşlar. Sevil'in Günlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir diyelim. Allah'ım herkese iyilik, sağlık, huzur, mutluluk versin inşallah. Rabbim sağlıktan önce hiç, e, sağlıktan değerli hiçbir şey yok Allah e, arkadaşlar. Sağlığı, sağlığımıza önce sağlığımızı versin. Maddiyat her zaman olup gidiyor. Ne olsa e, bir olmasa bir oluyor. Denk gelip gidiyor. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün kahvaltılık hazırlayacağız. Böyle kuru domateslerim var benim. Dondurucuya koymuştum. Kuruttum yazın. Poşetle dondurucuya koydum. Kuru domateslerim var. Onlardan kahvaltılık yapacağız. Bir de böyle benim gene dondurucuma koydum. Kendi yaptığımız yufkalardan vardı. Onlardan e, muska yapacağız. Bakalım ben bir tripodumu yakına alayım. Arkadaşlar ben tripodumu yakına aldım. Şöyle bakın domatesleri nasıl koyduğumu göstereceğim bu şeye, dondurucuya. Bakın bunlar buzlu. Bunlar buzlu. Şıkır şıkır ötüyor. Sert gibi duruyor. Akşam ben bunu akşamdan çıkardım arkadaşlar. Bu buzlu değil bak, bu yumuşamış biraz. Bunu akşamdan çıkardım. Şimdi de yıkayacağım. Şimdi bak pek güzel kuruttuk. Günde, güneşte kurutuyoruz bunu. Ben bunu kuruttuğum zamanlar size çekemedim. Dondurucuma attım böyle poşetle. Bunu geri dondurucuya kaldıracağım ben. Buzunu bırakmadan geri dondurucuya kaldıracağım. Size göstereyim diye getirmiştim buraya. Şöyle dursun. Bunun için e, ne malzemesi var? Malzemelerimiz sarımsak. Şöyle dört beş diş sarımsak aldım. Karabiber, kimyon, tuz, kekik, acı pul biber. Şöyle köy biberi. Bu da normal e, marketten alınma pul biber. Şöyle göstereyim. Bir de bir çay bardağı ceviz, sirke. Benim bu elma sirkemden, kendi yaptığım sirkemden. Şimdi bunları ben önce bir sıcak suyla iyice yıkayacağım arkadaşlar. iki üç kat yıkayacağım. Ne olsa dışta kurudu. Ben bunları bir de kuruttuktan sonra arkadaşlar ne olsa dışta so şeyde kuruyor, balkonda kuruyor, toz oluyor diye. Ben bunları yıkadım. Kuruduktan sonra yıkadım. Bir gün daha e, tepsinin üzerinde bir gün iki gün daha içeride beklettim kuruması için. Şöyle. Zaten bir kere bir kuruduktan sonra iyice kurumasa da, yani yıkadıktan sonra iyice kurumasa da şeye dondurucuda durduğu için bir şey olmuyor. Tozları yok aslında, şöyle gördüğünüz gibi. Bakın hiç tozu şeyi yok ama gene de bir kat, bir iki kat yıkayacağım ben bunu sıcak suyuna, yumuşatacağım birazcık. Ben böyle yıkadıktan sonra sıcak suyla ıslattım arkadaşlar. Bu burada biraz ıslansın. Ben şöyle cevizlerimi, sarımsaklarımı hazırlayayım. Cevizlerimi nasıl edeceğim? Birazcık diri olsun diye arkadaşlar, böyle hani dişe gelsin diye cevizlerimi iri iri doğrayacağım böyle. İkiye, ikiye üçe böyle böleceğim böyle böyle.
Bugün biraz geç kahvaltı ediyoruz. Eşim de evde. O da haber dinliyor içeride. Geç kahvaltı ettik mi böyle oluyor. Ben zaten geç yapıyorum kahvaltımı da. Öyle bir yere gitmeyecek olduktan sonra işim kaydım olmadı mı geç yapıyorum. Geç kalkıyorum. Geç yatıyoruz, geç kalkıyoruz daha doğrusu. İşimize göre uyduruyoruz anlayacağınız. İşimiz varsa erken yatar, erken kalkarız. İşimiz yoksa biliyorsunuz bu YouTube işinde de ben gece yorumlara cevap veriyorum. Kanal arkadaşlarıma gidiyorum. Video düzenleme yapıyorum. Öyle derken vakit geçiyor hemen. Akşam oluyor. Zaten akşamdan akşamdan geçmem ben telefonun başına. Çünkü akşamdan çay içecek oluyorlar, yemek yiyecek oluyorlar, telaş oluyor. Ya gelen giden oluyor ya da bir yere gidiyoruz. Hani bir gidilecek gelecek yere. Öyle insanların yanına telefon karıştırıp elime alıp karıştırmam ben. Sevmem öyle. İnsanlarla ilgileneceksin yani. Sonra çekildim yatak odasına ya da oturma odasına. Oradan şey yaparım. Bir başlarım galiba girmeye. Aha şuydu buydu derken saat bazen üç dört bile oluyor yani. Birden ikiden önce hiç yatmıyorsun. ikiden önce yatmıyorsun genelde. Şimdi de sıra sarımsaklarımı doğramakta. Soydum sarımsaklarımı. Şöyle çok ince doğramayacağım arkadaşlar. Hafif dişe gelir bir şekilde. Böyle. Hafif dişe gelecek bir şekilde yapacağım. Sarımsak bunda çok güzel oluyor arkadaşlar. Sarımsak, zeytinyağı. Benim de zeytinyağım az kalmış ya. Yarı zeytinyağı, yarı sıvı yağ kaçacaksın herhalde. Çünkü yağlı güzel oluyor bu. Az olunca güzel olmaz yağı. Benim domateslerim şöyle biraz yumuşadı arkadaşlar. Ay, su da sıcak. Ben bunları bir yıkayan, süzen, doğrayacağım. Domateslerimi yıkadım arkadaşlar. Onları doğrayacağım. Şimdi tüpümüzü, ocağımızı yakalım. Burada tavamızın altını yakalım. Buna birazcık yağ alacağım ben. Sıvı yağ alacağım. Sıvı yağla sarımsağını kızartacağım birazcık. Şöyle ne kadar diyelim? Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ aldım. Sarımsakların birazını kavuracağız. Hemen hafiften. Birazını da üzerinden koyacağım. Kokusu kalsın diye. Böyle. Bunlar birazcık böyle ısınsın bakalım. Biz de domateslerimizi doğraya koyalım. Şu domateslerimizi çok küçük yapmayacağım arkadaşlar. Çatala gelecek şekil. Çok minik minik yapmayacağım.
Şöyle böyle bölüp koyacaksın işte. Böyle böyle. Bu çok güzel olur. Daha ben bu sene hiç yapmadım bunda. İlk defa yapıyorum. Unutmuşum ben bunu dondurucuda. Yani görmeyince insanın aklına gelmiyor. Gördüm de aklıma geldi galiba. Ben yaparım bunu. Genelde çok güzel olur. Naciye kardeşim de çok yapar. Kardeşime de selamlar olsun. Naciye kardeşim de yapar bundan. O da çok güzel yapar. Onun el lezzeti çok güzeldir. Domateslerimizi doğradık arkadaşlar. Şöyle yağımızın içine domatesler doğrayana kadar sarımsaklarım yanacak diye şey yaptım. Şöyle tripodumu yakına alayım. Yağımın içine alacağım bunları. Tuzunu da ekleyeyim. Bu niye dönmüyor? Şöyle çok fazla tuz eklemeyeyim. Toz şey pul biber ekliyorum. İki baharat kaşığı ekliyorum. Acı biberi az yapacaksın arkadaşlar. Şimdi benim eşim acıyı sevmiyor. Şöyle az bir şey hemen. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz siz ama ben bir çay kaşığı kadar ekleyeceğim. Çünkü bu çok acı. Onun da vardır gene acısı. Gene onun da acısı vardır. Kekik. Biz kendimiz topladık bunu, dağ kekiği. Karabiber. Bunları göz kararı ölçü de birer çay kaşığı diyebiliriz. Bu da kimyon. Cevizini de koyacağız. Sirkesiyle sarımsağını tekrar zeytinyağını üzerinden koyacaksın arkadaşlar. Ben bunu bir karıştırayım. Birazcık kavuracağız böyle. Biraz tatlanması için kavuracağız. Biraz da ben buna maydanoz koyacaktım. Söyledim mi bilmiyorum. Maydanozumu oraya çıkardım ama şimdi ben maydanozlarımı da keseyim. Maydanozunu da üstünden koyacağım. Böyle karıştıracağız bunu. Altını kısayım ben, ağır ağır kavrulsun. Şöyle üç dört dal da maydanoz arkadaşlar. Bakın. Çok değil. Hemen üç dört dal maydanoz. Bunları da incecik incecik doğrayacağım. <clears throat> Benim şeyim de kavrula dursun. Altını kıstım. Çok ince. Bunları ince ince doğrayayım.
Şöyle kavuruyoruz. Hafiften cevizlerinin kıtırdaması gerekiyor şöyle. Biraz sarımsağı falan hepsi bir baharatları falan özleşsin diye. Fazla kavurmayacaksın zaten. Normal bir az bir şey kavuracağım böyle. Bu kavruldu arkadaşlar. Ben şimdi içine ne koyacağım? Maydanozunu, sarımsağını tekrar yarısını üzerinden koyuyorum onları. Şuradan da şöyle yemek kaşığından ne kadar diyeyim? iki yemek kaşığı da sirke koyuyorum. Fazla koymayayım. Şimdi de şöyle yarım çay bardağı kadar zeytinyağı. Biraz önce sıvı yağı koymuştum. Şimdi de zeytinyağını, bolca zeytinyağı koyuyoruz. Bu kalan zeytinyağımın hepsini koyuverdim. Çünkü benim zeytinyağımı söyledim ya, az kalmış. Az yağlı da bu güzel olmaz. Bunu böyle iyice bir harmanlayacağız, karıştıracağız. Oh, mis gibi de koktu arkadaşlar kavrulunca. Arkadaşlar şimdi sıra geldi muska yapmaya. Ben şöyle yufkalarımı şöyle yumuşacık, bakın dondurucudan çıktı mı yumuşacık. Donunu bırakınca hafif şurası. Bezi ben poşetten çıkardım mı bir de şey sarıyorum. Beze sarıyorum. Suları hani sulanıp da hamur gibi olmasın diye. Şöyle yumuşacık. Yumuşacık duruyor. Olduğu gibi koyduğumuz gibi duruyor. Onun içinde şöyle süt çökeleğim var benim. Süt kesiğim var. Tuzsuz. Tuzunu ekerim ben onu. Yeni yaptım ben onu. Sütten kendim kestirttim. Böyle bir, üçte bir şey beş altı şeyde dalda maydanozum var. Önce maydanozlarımızı bir doğrayayım. Normal büyüklükte doğrayacağız bunları. Ramazan'da da çok yaparız biz muska arkadaşlar. Muska deriz buraya. Tava böreği deriz buna. Muska deriz. Bunu biz Ramazan'da da daha çok yaparız. Ramazan sahur sofralarına genelde. Onun için atarız dondurucu yufkaları zaten. Dondurucuda yufkamız oldu mu iyi oluyor arkadaşlar. Yaparken onu bir gün yapıyorum. Islatıp dürüp dondurucuya kaldırıyorum. Oradan istediğimiz zaman çıkart kullan. Börekte kullan. Şeyde kullan. Ramazan'da yufka olarak yiyoruz. Öyle kullanıyoruz. Muska olarak kullan. Ne için kullanırsak kullanam artık. Buna da hafiften karabiber yapacaksın. Çok değil. Az bir şey. Az da kimyon yapacaksın. Azıcık da tuz.
Azıcık da pul biber. Az da pul biber. Şöyle. Azıcık da yağ. Sıvı yağ yapacağım. Zeytinyağı olsa da zeytinyağı yapsam iyiydi ama. Zeytinyağını bitirdik. Nasip olursa bir daha alırız artık. Arkadaşlar şimdi tavamızı ocağa aldık. Altını yakayım ben. Azıcık yağ damlatacağım. Çok fazla değil. Şöyle damlatıp her tarafına dağıtacağım yağı. Şöyle biraz ısınsın. O zaman daha çok kısam altını. O da daha çabuk yayılır o zaman. Şöyle açıyoruz bakalım yufkalarımızı. Tepsinin üstünde açacağız. Buraları biraz yapışmış herhalde. Yok yapışmamış da. Öyle dura dura öyle alışmış diyelim. Bunu da karıştıralım. Şey yapıyorsun Gürcan, muska yapıyorsun.
Çekiyor mu?
Çekim yapıyorsun he. Çekim de yapıyorsun, muska yapıyorsun da.
İyi ya, saat kaç oldu, hadi bakalım.
Böyle koyacağız arkadaşlar bunu içine. Çok güzel bu <clears throat> şey yufka böreği oluyor. Kahvaltılarda falan çok güzel olur.
Yardım lazım mı?
Edersen iyi olur. Şu tarafını da arkasına bükmek istiyorum ben. Arkası çünkü ince kaldı. Böyle yapacağım. Tavamız, yağımız kızdı. Tava ısındı. Her tarafına böyle yağı getireceğiz. Değireceğiz her tarafına.
Ben, ben yapayım mı?
Dur ben bu tavaya koyuvereyim. Kısılı bir şekilde biraz böyle kaynasın. Bir tane daha yapacağım ben şunu. Demek ki çok koydum. Biraz daha lor koyayım ben buna. Lor ekleyeyim biraz da. Bir tane daha yapacağım. Biri yetmez şimdi bize. Benim burada da lorum var arkadaşlar. Ben şey yapmıştım lorumu. Sütten lor yapmıştım. Birazcık daha lor ekleyeceğim ona. Bu da benim olsun. Çünkü ben o birazcık tuzu denk, şey olabilir. Bunun tuzu az olur. Az tuzluyu da ben yerim. Onu yaptım bak Gürcan. Bak bakalım tadına. Ben bakmadım tadına falan da. Çatal vereyim mi?
Ver bakalım.
E şimdi acıkmış da. <laughs> Dedim ya geç kalktık biz bugün. Ben birazcık da bunları hazırlayana kadar vakit birazcık geçti.
Sarımsaklı mı bu?
Ha. Ama bu sene yapmadıydık. Unuttuydum ben domates olduğunu. Şeyden görünce, dolapta görüşün aklıma geldi. Eşim de varken dedim böyle.
Harika.
Ben kendim yalnızken böyle şey kahvaltı hazırlamıyorum arkadaşlar. Ne denk gelirse yiyip geçiriyor.
Arkadaşlar domates <clears throat> neydi?
Şöyle biraz kenara gelebileceğim.
Neydi? Domates mi?
Kuru domates o.
Kuru domates.
Domates kurusu çok güzel oluyor.
Harika.
Şu şöyle kontrol edeceğiz bunu kızarınca. Ağır ağır kızarsın arkadaşlar. Ben hafiften altını şöyle açayım. Yarım, yarım kısık olsun. Ağır ağır kaynasın. Ben öbür gün de sarayım arkadaşlar. Bizim şeyimizin altı şöyle kızarmış arkadaşlar. Nar gibi kızarmış. Bunu nasıl çevireceğiz? Azıcık daha altına yağ damlatacağım. Şöyle. Yağını biraz çok yaptım herhalde. Tabağı alem yağından da biraz sonra bir daha koyarım. Yağı çok olmasın. Bir de bu tarafı kızarsın. Yarım açıyorum arkadaşlar altını. Çok açmıyorum ki şey olmasın diye hani birden yakıp atmasın. Ağır ağır kızarsın. Ben bir de kalan çökeleğimi de arkadaşlar böyle yağ yap, yağ, tuz, pul biber, nane yaptım. Onu da karıştırıyorum. Onu da kahvaltılık yapacağım böyle. Kahvaltıda yemeye. Bunları ben saklama kabına alırım arkadaşlar. Domatesin de geri kalanını. Bunun da geri kalanını saklama kabına alırım. Onları acık acık yeriz galiba birkaç gün kahvaltıda. Bitene kadar. Şöyle ofaladım bunu. Bu süt, süt kesiği arkadaşlar. Normal lor değil. Şeyin içine koydum da aynı. O muskanın içine koydum da aynı. Benim muskamın altı üstü kızardı arkadaşlar şöyle. Bir de sıra geldi öbür muskama koymaya. Aha. Soba fırladı elimden. Şey çıtır çıtır etti. Bir şey fırladı herhalde, yağ çıtırdadı. Şimdi de domatesimizi servis yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Tabağıma aldım ben bunu. Birazcık kenarlarına kıvırcık marulla roka koydum. Seram'dan getirmiştim. Onlardan birazcık koydum. Şimdi soframıza alalım. Şimdi benim şeyim kızardı arkadaşlar. İkinci. Hmm, çok bile kızarmış. Çok bile kızarmış. Bunları şimdi çıtır çıtır bakın. Çıtır çıtır olmuş arkadaşlar. Şuna. Uh.
Çıtır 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 diyor. Ben bunları bir keseyim. Şurada bıçağım olacaktı. Çıtır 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 diyorlar. Arkadaşlar biz şimdi kahvaltımızı edeceğiz. Böyle bol yeşillikli.
Merhaba arkadaşlar. Kahvaltımıza başlıyoruz.
Bu yaptığım çökelek. Biraz önce yaptım ya. Biraz üstüne nane koydum. Bu da ham incirden yaptığım reçelim. Bu da biraz önce yaptığım domates kurusu. Şöyle çatalını al. Bunlar da zeytinlerimiz. Bu kırma zeytinimiz. Bu da dilinme zeytinimiz. Bu da seradan yeşillik getirdim o. Zaten başka bir şey koymadım. Çünkü şey çok. Şunla e, muskayla bir başka fazla bir şey yemeyiz. Çaylarımızı da katalım. Şöyle zeytin oraya geçirelim de. Dur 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 dur, ne yapıyorsun sen? Kar beyaz da geldi. Hiç bizi yalnız bırakmıyor kar beyaz. Kar beyaz biz yemek yerken hemen gelir. Yemek yemeye gelir. Hadi git. Hadi git babaya git hadi. Ben kafama şey etti mi? Geziniyor kafamda ya arkadaşlar. Sevmiyorsun o zaman. Çayı şeye koyayım da soğumasın gari. Bakalım bugün böyle bir beraber kahvaltı edelim dedik. Bu taraftakiler benim şey olsun diye yaptım. Tuzu az.
Evet, bu.
Kar beyaz mı yediriyor?
Hı.
Çoğu sağ çekelim.
Hı.
Azı bana. O onu yemez. Onu hap ekmek yani. Onu yemez o. Üstüne çıkıyor kızım, onu yemez o. Ya bu ekmekten tutuyor, elinden tutuyor sen, elinden yiyor.
Koy, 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 koy.
Onu koparamaz. Kar beyaz. Her şeyi yiyor arkadaşlar kar beyaz. Kar beyaz yemeği çok seviyor. Yemediği şey yok. Her şeyden yer.
İyi bakalım arkadaşlar biz. Yemeğimizi yiyelim, kahvaltımızı edelim yani. Bugünlük de bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin.
Hoşçakalın. Herkese hayırlı günler.
Bizi izlemeye devam edin. Ben kapatayım artık, yeter diyeyim şimdilik.